İmam Şafii'ye soruyorlar. Allah'a karşı kötü zan nasıl olur? Kötü zan, Allah'a karşı kötü düşünce nasıl olur? İmam diyor ki, vesveseli olmak, her an bir musibet gelecek gibi bir korku içine girmek. Gittik gideceğiz, her an deprem olabilir, ya ölürsek, ya sel olursa, su bizi götürürse, devamlı vesvese. Ya bu arabayı kaybedersem, ya iş yerim batarsa. Devamlı vesvese, devamlı vesvese. Musibet gelecek gibi bir korku içine girmek ve elinde bulunan nimetin yok olacağını beklemek, Allah'a karşı kötü zan yapmak demektir. Bunların yok olmasını beklemek, Allah'a karşı kötü zan yapmak demektir. Allah'a karşı hep hüsnü zan yapacaksın. Rabbim benim için ne takdir ederse, ne sınav verirse ben eminim ki, biliyorum ki bu daha iyidir. Onun vereceği sınav ve netice benim isteğimden daha iyidir, daha güzeldir diyeceksin ve ona teslim olacaksın. Gerçek müminler, gerçek iman ehli böyle yapar.